Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmaya devam edin. Burası İstanbul, Bursa, İzmir otobanı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Üç şeritli yol. on sene sonra bunu dörde çıkarırlar. Yan tarafı tahliye yolu üçüncü şeride eklerler. Şu anda gece olduğu için tabii boş. Gündüz olsaydı burası tıklım tıklım olacaktı. Bak ne güzel, oh uçak gibi, uçakta seyahat eder gibi gidiyorum. Allah bunu yapanlardan razı olsun vallahi. Yüz bin kere Allah razı olsun. Tabii arabası olmayanlar bu yollar olduğu için ne gerek var diyorlar. Ama tabii benim gibi arabası olan, taksici olan bu yolları beğeniyor. Bana göre on numara. Allah yüz bin kere razı olsun. Beğenen arkadaşlardan da Allah razı olsun. Beğenmeyenlerden de Allah razı olsun. Baksana on numara ya. İşte burası ne olacak biliyor musun? Yeni ehliyet alan bu yola gelecek. Bir kere İzmir'e gitsin gelsin. Aynı gün tecrübesi olur. Vallahi aynı gün tecrübesi olur arkadaşlar. Demin var ya bir tane Lamborghini geçti. Göremedim bile. Düşün yani o adamlar bu yolda rahat rahat gidiyorlar. Kornaya basma yok. Selektör basma yok. Bak bizim otobüste Allah razı olsun şoförden hiç böyle hatalı sollama yapmadı. Yolun ortasından devam etti gitti. Ve gidiyoruz. Neresiymiş burası? Karacabey, Balıkesir, İzmir yolu. İzmir'e iki yüz kilometre var. İzmir'e iki yüz, oradan da bir seksen kilometrede Tire, iki yüz seksen. Eğer eşim gelseydi arabayla gelecektim.
Biraz daha
Annem geldi.
Yolcu.
Annem geldiği için
Yolcu.
mecburen eşim de kaldı.
Ben de yola gidiyorum. İzmir'e, Tire'ye doğru yola çıktım.
Nasıl
İnşallah orada Faik diye bir arkadaşım var. Totoş Mustafa'nın arkadaşı, kankası.
Nerede?
Bakalım düğüne de onu çağıracağım.
Sen nasıl geleceğiz, nasıl geleceğiz?
İnşallah gelirse var ya, bayramım olacak yani.
Diyelim ki üçte orada oluyoruz, üçte. Üçte diyelim ki ben oradayım.
İnşallah gelir.
Oradan var sekiz.
Faik, duyuyor musun beni kanka? Erdem, bak duy beni oğlum.
Sen İstanbul'dan üç saate geleceksin.
Yeğenim, inşallah sağlığın yerindedir. Baban seni düğüne getirir.
İstanbul'dan üç saate geleceksin. Sen gelemedim.
İnşallah gelirsin. Faikçim, gelirsen çok mutlu olacağım. İnşallah gelirsin kanka. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
E, buraya geçe gelirsin sonra.
Eşine selamlar. Erdem'imi de öp. Totoş Mustafa. Esasında geleceğini bilsem seni de alırdım ama sende de bebek olduğu için gelemezsin.
Abi.
İnşallah bir dahaki seneler bir düğün daha olursa beraber gideriz kanka. Mustafa'cığım, Aras'ımı öp, Asya'mı öp.
Ne?
Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Faik'cim sen de Erdem'i öp.
Dur.
Öp. Allah inşallah yeğenime acil şifalar versin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.